En şanslı burçlarını konuşalım.
Bu yaz döneminin en şanslı burçlarına geçmeden önce Jüpiter'e değinmek istiyorum. Çünkü Jüpiter bu yıl Yengeç burcuna geçti ve bir yıl boyunca önümüzdeki yıl Haziran sonuna kadar Yengeç burcunda seyrine devam edecek. Jüpiter bizim bolluk, bereket, şans gezegenimizdir. Böyle olunca Yengeç bir su grubu burcu olduğu için Akrep, Balık ve Yengeç burçları bu yıl ekstra şanslı olacaklar. Desteklenecek olan diğer burç grubu ise öncü burçlarımız. Bunlar teraziler, koçlar ve Oğlak burçları. Bunlar da kendi alanlarında gerek kariyer evlerinde, gerek evlilik ilişkilerinde, gerekse aile yaşantısı içerisinde yaşadıkları bir takım zorluklar vardıysa şifalanmalar ve iyi anlamda destekleyici açılar etkisi altında olacaklar. Bunun yanı sıra bir de toprak grubundan Boğa ve Başak burçları yılın en şanslı burçları arasında diyebiliriz. Ancak belirtmem gerekir ki Jüpiter Yengeç'te diye su grupları ve öncü gruplar Yengeç ve Akrep, Oğlak, Koçlar, Teraziler rehavete kapılmamalı. Çünkü Satürn Koç burcunda olduğu zaman kendi hayatının sorumluluğunu kendin al. Kendi hayatının kaptanı sen ol ve liderliğini koru e, vurgusu yapar. Bu yüzden de diyoruz ki gökyüzü rehberdir, yol sizindir.